Selamlar arkadaşlar. Selamünaleyküm. <laughs> Abimizin yanına geldik, dedik bir yemek yiyelim, deneyelim bir şeyler. Abimiz sağ olsun bize şunu attı. Bir kebap var, bir de yanında sanırım şiş gibi bir şey yapıyor. Bunlar da hepsi Ramazan'da. This for iftar, right?
Yes.
Bunlar da e, iftar için abimiz hazırlıyor şu anda. Ne güzel yaptın abi ya. Yapıyorsun bu işi abi. Harbiden yapıyorsun. Suriyelilerin yemekleri cidden çok güzelmiş. Öyle duydum. Bakalım abimizle denemiş olacağız biz de. Bu arada videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Suriye'deyim, Şam'dayım şu anda. Ha, içine koydu bak, adam adam ya. <laughs> Süper abi. Şunu ilk defa denedim, denemek istiyorum direkt. Can I try now?
Yeah.
Yeah. Deneyelim. Hmm. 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 Şöyle salçalı.
And
Good. Perfect. Perfect. Bravo.
طيبة طيبة.
Yeah. Şükran, şükran.
اهلا وسهلا، اهلا وسهلا.
Çok güzel. Bayıldım. And
Yeah, made it like sandwich.
böyle yeniyormuş. Like that?
Yeah, like this.
This is
And and eat it.
ان شاء الله هنا.
hmm, same. Same Turkish kebap.
Yeah.
Bizim Adana ile aynı. Çok güzel. Perfect. Really. I love it.
صحة.
Sahra?
صحة.
Saha. Is it good?
Bon appetit.
Ah, bon appetit. Ah, thank you. <laughs>
Uh,
Şu giden adam çok ünlüymüş burada, gitti. His name is...
uh, his name.
Çok ünlüymüş Suriye'de. Herkes fotoğraf çekiyordu, onda ben kaçırdım adamı. Yemek yemekten. Burası da e, Damascus'un, Şam'ın en ünlü e, nasıl diyeyim ki, pazarı gibi düşünün. Her şey burada. Tüm yemek, restoran, restoran hepsi burada. Here Meydan Suk. Meydan, Meydan Çarşısı.
Yeah, Meydan Souk in the market. Yeah.
Suk is çarşı. Turkish.
Çarşı.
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 Yeah.
Çarşı.
Yes.
His accent.
Çarşı. Yeah.
Çarşı.
Şu. Yeah. <laughs> Burası bayağı e, ünlü ve herkes buraya geliyormuş sürekli. E, işte bir şeyler alışveriş yap. Yani bizim aslında kapalı çarşı gibi düşünebilirsiniz ama bunun biraz daha şeyi, restoran varisi. Hani alışveriş vesaire de var ama daha çok e, yemek içmek üzerine. Şu an gerçekten kendimi Orta Doğu'da hissediyorum. Şimdi bana bir tane tatlı denettirecekmiş. Onu denemeye gidiyoruz.
Koş. <laughs> Çok güzel gözüküyor ya. Baksanıza.
قد
Şöyle şeyler aldık. Uh, this one is billu, billur, billuriye bu abi.
بلورية.
Bu da this one mabruma.
مبرومة.
Mabruma ve bil, billuriye bizde de var diye biliyorum ama tabii deneyeceğiz şimdi. Hem billuriye hem de mabruma. This one is billuriye.
بلورية.
Biraz sert, bayağı sert. Tough. Aa. Hmm. Antep fıstıklı. Okay. Güzel. Nice. Abi bu nedir abi? Oops. Oops. Bu ne ya? Bunu yiyen insan... It's not good for men, right? <laughs> Hmm.
That's good.
Really good. Abi bunun hepsini yersem duvara tırmanırım, üzgünüm ama bu çok fazla ya. Right. Çok iyi abi.
Mm.
Güzel.
No, delicious.
Beğendim. on üzerinden on değil ama dokuzum var. Hepsini yedirdim onu, ölüyorum şu an. Burası Davut Brothers diye bir yermiş. Gelirseniz <laughs> haberiniz olsun. Ee, tüm dünyaya tatlı ihraç ediyorlarmış. Bayağı iyiler. Ama ben koşmam lazım şu an. Çok enerji aldım. Ama sokak resmen tatlıdan oluşuyor. Bakın yani. What is that? Bu ne abi? Is it uh... <laughs> Abi her şey tatlı sokaktaki ya.
لو سمحت.
Bunları var ya bak. Sokakta bir yürüyün şöyle bir ileri geri bitti yani. Üç gün yemek yemezseniz. Çok iyi sokak, bayıldım sokağa.
Ask that.
Aha. Şimdi benim arkadaş bunu soracak da ne olduğunu. Anlamadım ama ne olduğunu gerçekten. Sokakta böyle bir sokak bu arada.
Nice.
Nehej with kışta.
With قشطة, yeah.
Nehej with kıştaymış arkadaşlar. Bir e, peynir çeşidinden yapılıyormuş. Okay. We can continue. <laughs> Bir peynir çeşidi vesaireymiş. Yok abi şu an yemem onu. Çünkü çok tatlı yedim. Onu da yersem Adana'ya üstüne bak, kebap yedim, et yedim, üstüne tatlı yedim. Bayağı yemek yedim ben şu anda yani. Ve hani az, az almak gibi bir şey de yok abi. Tadalım diyorum. Tamam tadalım diyor. Bir kilo oluyor her şey.
Her yerde liderlerinin fotoğraflarını görmek mümkün. Çok böyle alakasız yerlerde görebiliyorsunuz. Yani şu an ne alaka orada mesela ama orada görebiliyoruz. Gelemiyorum. Geldim. Koştum. Ups. Şimdi de e, şeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Rüzgar. E, Damascus'un highest point, right? In Damascus.
Yeah.
Damascus'un yani Şam'ın en yüksek noktasına gidiyoruz. Oradan bir de Damascus'a yani Şam'a bakacağız. Selamünaleyküm. <laughs> Bu abi bize taksicimiz. <laughs> Damascus, Şam tam olarak burası. Bu da en büyük bayrakları tahminen kırk elli metre falan sanırım. Cidden tam bir gri şehir ya. It's like a gray city. See, no color. <laughs> Just just one red. No. <laughs> Just red. And that one is blue. <laughs> Hiç, hiç renk yok ya şehirde. Ama güzel şehir, sevdim. Başar'la beraber e, iftarımızı yapmaya gidiyoruz. Ben oruç tutmuyorum, o da tutmuyor ama e, denemek istedik buradaki e, iftar yemeklerini. Sizinle beraber bugün iftarımızı e, açacağız. İnşallah efendim. Hadi gidelim.
Uh, mosque beside
Aa.
Patriarch for Orthodox Church of Mariamia Church.
Aa. Is it mosque?
This is minaret of mosque, uh, mosque and church.
Aha. Ah, mosque and church. Aa bak, Suriye'nin ortasında kilise ve cami e, yan yana.
Bu da dinler kardeş değildir diyenlere kapak olabilir mi lütfen ya? Ne güzel bak, yan yana insanları ibadet ediyorlar ya. Ayrıştırmayın kardeşim insanları. Sinirlendim bak. Çok güzel bir yer ya Suriye. Gerçekten bayıldım abi, Şam çok güzel bir yer. Şimdi geldik. Oturduk. And uh, this restaurant name is uh, Naren Naranji.
Naranj restaurant. Naranj.
Ee, bizdeki narenciye anlamına geliyor sanırım. Ee, buranın iftar menüsünü deneyeceğiz. Ve e, şu anda böyle bir sürü farklı şey var. Bunlar sadece başlangıçmış. Daha sonrasında ana yemekler falan filanlar gelecek. Şimdi iftar saatini bekliyoruz. İftar ezan okunduktan sonra bize başlayacağız efendim. Ezan okunuyor şu anda. Allah kabul etsin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu çorbamızla başlayacağız. Şöyle tüm masayı da göstereyim bu arada. Biraz karanlık ama ne yazık ki böyle olmak zorunda. Şimdi Başar'la beraber deniyoruz. Yeah, we can try. Çorba bildiğiniz bu arada mercimek çorbası gibi geldi bana. Bayağı mercimek gibi hatta. Mercimek.
Just you put it inside the jug.
Aa. Is it like a bread or something? Evet, bu da küçük ekmeğimsi bir şey. Böyle tatsız tuzsuz bir şey. <laughs> Bizde bu haydari bence ama yoğurt,
Some yogurt, dry yogurt.
yoğurtlu ya same. Bence haydari bu ama yine siz bilirsiniz. Humus ve üstünde nohut var. Bakalım nasıl bir şey. Hmm.
Sa'a.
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 Musa'a. Musa'a diye bir şey var. Bunu göstermem lazım lan. Şöyle. Musa'a bu. O sen
Sugar daddy.
Sugar Daddy <laughs> var. Really? Abi ismi Sugar Daddy.
Baba Ganoush, it's called.
Baba Ganoush. Aa, Baba Ganoush.
Baba Ganoush.
<laughs> Baba Ganoush means Sugar Daddy?
Yeah.
Abi Baba Ganoush'un anlamı Sugar Daddy miymiş? Ben bunu bilmiyordum. Sugar Daddy yiyeceğim. Mısa. Mısa.
Sa'a.
Mısa A. Bir de mısa A deneyeceğim şimdi.
And this fatouche.
Ya bu da e, fatuş.
Fatouche salad.
E, fatuş. Right? Fatuş. Fatuş salatası. Şimdi önce şunu deniyorum. Mısa A. Mısa A.
Eat it with bread.
Hmm.
Yeah.
Bread.
Yeah. You can.
Okay. Patlıcanlı, domatesli. Bir tık baharatlı. Güzel bir şey. And e, sugar dediği deniyorum şimdi. Benim baba ganoush.
Hayatımda ilk defa baba ganoush yiyorum bu arada. Nar, nar var galiba içinde. Ee, e, ezilmiş patlıcan, domates, nar. Böyle güzel bir şey. Tatları güzel bu arada. Tam bizim Türk mutfağına şey, adı neredeyse aynı. Ama hani biz daha baharatlı, daha tuzlu, daha yağlı seviyoruz bir şeyleri. Onlarınkiler biraz daha hafif gibi geldi bana. Belki de bu restoran çok iyi bir restoran olduğu için daha sağlıklı yapıyorlardır. Harbiden burası tüm Suriye'nin en iyi restoranıymış. Tekrar belirteyim. Aha. Yes, thank you. Oh.
Wow.
Bir tane küçük peynirli pidemiz, bir tane küçük kıymalı pidemiz, bir tane de büyük ekmeğimiz oldu. Bunları da hemen şimdi deniyorum. Kıymalı pide deniyorum önce. Hmm. Güzel. Çok güzel. Aa, süper. Çok ben.
Called manakish.
Hı?
It's called manakish.
Manakish. You say pide.
Pide.
Pide. Manakish ismi. And same manakish. Bu da peynirli manakish. It's with cheese, right? Bu da hmm, çok güzel. Size şimdi nasıl hesap ödediğini onu göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar parayla hesap ödeyeceğim şimdi. Bu kadar parayla. Kişi başı seksen beş bin e, Suriye lirası hesap ödedik. E, bu da işte kişi başı yirmi dolar civarına falan geliyor. E, bu video bir anda bir sokak yemekleri videosu gibi oldu. <laughs> O yüzden videoyu artık burada bitirebiliriz bence. Denemiş olduk buranın yemeklerini. Ama zaten e, bir sürü daha video olacak burada. Ve onun içlerinde de yine başka yemekler de deneyeceğiz illaki. <laughs> Sonunda otele gelebildik arkadaşlar. Boğazım çok kötü. Geniz akıntısı mı öyle bir şey var şu anda. Öyle çok acıyor boğazım ama yapacak bir şey yok abi, Suriye'deyiz. Sonuna kadar devam. <clears throat> Neyse. Burası şu anda kaldığım otel arkadaşlar. Bir gün, yani sadece bugünlüğüne e, bu otelde kalıyorum. Şöyle bir yer. Gerçekten gördüğüm şu ana kadar en e, otantik otel olabilir.
Böyle. Stand falan da böyle. <laughs> Burası minik bir duşumuz. Gerçekten çok ama çok güzel. Bir an şöyle yapasım <laughs> geldi biliyor musunuz? Pardon, böyle. Gerçekten çok güzel değil mi abi otel ya? Yani Suriye'den hiç beklemediğim şeyler yaşıyorum ya. Şimdi size bir de otelin içini göstereyim. Yani bilmiyorum, daha otantik bir otel var mı ya? Şuraya bakar mısınız? Süper değil mi? Mükemmel ötesi bir otel ya. Çok ama çok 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 güzel. Böyle bir yer. Köpük köpük bir şeyler. <laughs> Şöyle iç taraflara doğru gideyim. Burada da böyle bir şeyimiz var. Hey. <laughs> Burası abi de böyle şey. Nasıl diyeyim? Hem kahvaltı yeri hem yemek yeri falan. Arkadaşlar bizim barmenimiz. Süper ya. Yani gerçekten bir otele aşık olunur mu? Ben aşık oldum gerçekten. Nasıl? Çok güzel başladı abi Suriye ya. Ve sanırım bir hafta falan buralardayım. Ee, <laughs> bana belli olmaz, daha uzun da kalabilirim. Ve ailemin haberi yok benim buraya geldiğimden. Ee, söylemiyorum onlara. Suriye'den çıktıktan sonra söyleyeceğim. Çünkü buranın, ya benim gittiğim yerlerin en azından artık normal olduğunu, önceden tehlikeli, şimdi ise hmm, okey olduğunu <laughs> onlara telefonla anlatmak istemiyorum. Çıktıktan sonra anlatacağım. Ee, böyle çok ama çok güzel, çok mutluyum burada olduğum için şu anda. İyi ki e, <laughs> dünya turuna çıkmışım ve iyi ki şu an Suriye'deyim. Teşekkür ederim kendime e, ve aileme. Neyse, teşekkür ederim videomu buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar. Suriye'den daha bir sürü video gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Öpüyorum çok. Esenliklerle kalın.